Birkaç saat içinde bile çok özledim seni.
Ben de.
Ve sonra Baran haklı dedim. Evet. Bu işin içinde kim varsa öğreneceğiz. Ama bunu Berfin'in üzerine gitmeden, onu üzmeden yapacağız tabii.
Ben de öyle düşündüm. Tarık'la konuşacağım. Önce onu ikna etmeye çalışacağım. Sonra gerekirse Berfin'le konuşuruz. O da olmasa bir çaresini bulacağız. Merak etme.
İyi düşünmüşsün.
Sabah ilk iş Tarık'la konuşacağım.
Oğlum. Günaydın.
Günaydın baba.
Müsaitsen benim sana bir haberim olacak.
Tabii baba.
Bu Tufan Gürcistan'a kaçmamış. Hedef şaşırtmak için yaymışlar bu haberi. İstanbul'daymış meğer. Esra da sevgilisiymiş.
Demek hala burada. Kadının yeri yurdu belli mi?
Bulduk oğlum yerine. Ara ara gidiyormuş kadının yanına. Yine gidecektir muhakkak.
Haklısın. Bizim çocukları kadının kapısına yerleştirelim. Tufan oraya adım atarsa haberimiz olsun.
Ben çoktan yönlendirdim adamları. Gidip kontrol edeyim, vakit kaybetmeyelim.
Hala söz vermiştin hani.
Neye söz vermiştim ben gene?
Berfin ablaya gidecektik. O da gelmiyor zaten. Başına bir şey mi geldi acaba?
Ne gelecek kızım başına?
E niye gelmiyor o zaman?
Şimdi gelemez. İşleri var onun.
E işi buradaydı ne güzel.
Öyle iş değil kızım. Ailesiyle ilgili. Dur, telefonla arayıp görüşün, olur mu?
Süper olur.
Alo.
Günaydın Berfin abla.
Güzelim, sen miydin?
Benim tabii. Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Niye gelmiyorsun o zaman?
Ailevi bir mesele vardı da önce onunla ilgilenmem gerekiyor. Ama söz, en kısa sürede geleceğim.
Anlaştık o zaman, halama veriyorum.
Hadi sen git çantanı toparla. Kızım, Akif'ten öğrendim. Sakın olanlar yüzünden kendini üzüp kahretme. Bir şeye ihtiyacın olursa da biz her zaman yanındayız.
Sağ ol Ayhan abla. İyi ki varsınız.
Sen de kızım, sen de öyle. Bak, ne zaman istersen ara. Hatta çık gel. Burası senin de evin biliyorsun.
Her zaman öyle hissettirdin zaten bana. Her şey için çok teşekkür ederim.
Aa, o nasıl laf öyle kızım? Sanki bir daha hiç gelmeyecekmiş gibi. Sakın ha duymayayım bir daha böyle bir şey. Tamam, kapatıyorum şimdi. İpek bekliyor. Sonra yine konuşacağız.
Tamam Ayhan abla. Çok öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Konuşalım seninle.
Konuşacak bir şey yok Baran.
Var. Bak ben yaşadıklarını anlıyorum. Öfkeni de anlıyorum. Kolay değil. Belki zamanında gücün yetmedi. Kardeşini koruyamadın. Ama şimdi koruyabilirsin. Berfin'in daha fazla bedel ödememesi için gerçekleri söylemen gerek.
Baran, sen bu işi fazla kurcaladın. Kimsenin aklını bulandırma. Yeter artık.